Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Dünkü maçlar için video çekemedik, kusura bakmayın. Bu geceki maçlarla, yani 3 Mayıs 2021 tarihli maçlarla NBA maç yorumlarına ve tahminlerine karşınızdayız arkadaşlar. Değişik bir yerden video çekiyorum gördüğünüz gibi. Açık havadan biraz daha erken de yüklemeye çalışacağım. Daha fazla insanın görebilmesi için, daha etkili olabilmemiz için erkenden yüklemeyi deneyeceğiz bugün. Umarım daha fazla izlenir ve daha çok katkıda bulunursunuz arkadaşlar. Tabii ki bu akşamki maçlara geçmeden önce son olarak 1 Mayıs'ta yaptığımız videomuzun sonuçlarını açıklayacağız. Full çekmemize az kaldı. 4'te 3 tutturmuştuk arkadaşlar. Hızlıca maçların üzerinden geçeceğim. İlk maçımız Philadelphia 76ers Atalanta. Philadelphia yener demiştik. 6.5 handikaplı oynayabilirsiniz. Philadelphia 10'un üzerinde farkla yendi. İkinci maçımız Boston San Antonio Spurs. Boston yener demiştik. 1.50 orandan Boston yendi. Üçüncü maçımız Memphis Grizzlies Orlando Magic. Memphis 9.5 handikaplı yener demiştik. İsterseniz alabilirsiniz. Güzel orandan Memphis 10 sayının üzerinde yenmeyi başardı. Ve son maçımız Los Angeles Lakers Sacramento. Los Angeles Lakers yener demiştik. LeBron James'in de dönmesine rağmen kötü bir performans sergilediler Anthony Davis'le beraber ve yenmeyi başaramadılar. Eksik olan Sacramento'yu bile Lakers yani kötü bir maç çıkardılar. Zor da olsa kaybettiler, yani yenemediler. Tek gelmeyen maçımız buydu. Bu da gelseydi zaten full çekmiş olacaktık. Şimdi bu akşamki maçlara geçelim arkadaşlar. Bu akşamki maçlarda yine 4 maç size seçtim. Daha geç olan maçlardan bir maç erkenden var. Onu size yorumlamayacağım. Erken maç olduğu için geç olan, yani 12'den sonra gece maçlarını yorumlayacağım. İlk maçımız Dallas Sacramento maçı. Dallas 6. sıraya yerleşti. 5. sıraya çıkma durumu var artık. Lakers'ın önüne geçme durumu var. Hatta biraz olsun geçmiş gibi gözüküyor. Ve Sacramento'nun pek bir şansı yok artık. Kalmadı zaten play-in potasına girmek için de eksik de oynuyorlar. Yani Dallas Doncic'in liderliğinde Kristaps Porzingis'in oynayıp oynamayacağı belli değil. Onun maçtan önce bir bakarsınız ama oynasa da oynamasa da Doncic'in liderliğinde Dallas bu maçı kazanacaktır kendi evinde Sacramento karşısında ve en azından kendini 6.lıkta sağlamlaştırıp ya da 5.liğe kadar çıkma şansı varsa 5.liğe de çıkmayı deneyecektir. Lakers'ın önüne çıkmayı yani. O yüzden bu maçı mecbur kazanacaktır. Güzel orandan 1.35 gibi bir oranı var. Dallas'ın galibiyetini alabilirsiniz arkadaşlar. Dallas'ın galibiyetini öneriyorum ilk maç olarak.
İkinci maçımıza geliyoruz. İkinci maçımızda da Charlotte Miami Heat maçı. Charlotte da şu anda playoff potasında. Onlar da kazanmak zorunda. Eksikleri olmalarına rağmen kazanmak istiyorlar ki o taraflarda kalsınlar. Yani playoff potasında, play-in potasında kalsınlar diye. En azından orada kalacaklar gibi gözüküyor. Miami ise şu anda Boston'la aynı galibiyet seviyesinde, hala 34'er galibiyetleri var. Onlar da Boston'la bir savaş içine girmişler durumda. Altıncılık için, yani altıncılık direkt playoff oynayacak olan takım olacak. Yedinciliğe düşen, yedincilikte kalan play-in'e gelmek zorunda kalacak. Onlar da play-in oynamasınlar diye, direkt playoff'a kalsınlar diye bir savaş veriyorlar son maçlarda. Son 8-9 maç kala zaten kazanmak zorundalar. Kadrolara bakarsak LaMelo Ball eksik, Gordon Hayward eksik hala Charlotte'da diye gözüküyor. Miami'de tam takım çıkacaklar. Tek Oladipo oynamıyor. Ama Oladipo zaten hesaplara pek konmayan bir oyuncuydu. Tabii ki Jimmy Butler ve Bam Adebayo'nun liderliğinde, Trevor Ariza'nın desteğiyle, Duncan Ferguson'un desteğiyle bu maçı Miami kazanacaktır. 1.50 orandan. İkinci maçımız Charlotte Miami. Miami'nin galibiyeti arkadaşlar, 1.50 gibi güzel bir orandan alabilirsiniz. Geçiyoruz üçüncü maçımıza. Üçüncü maçımız San Antonio Spurs Philadelphia 76ers. Philadelphia'da birincilik için oynuyor. Brooklyn'e kaptırmışlardı birinciliği. Şimdi tekrardan birinciliği elde etme şansları var. Brooklyn tabi mağlubiyetler alırsa daha birkaç tane sona doğru onlar da bir seri yakalarlarsa birinci bitirme şansları var. Bunu deneyeceklerdir. Artık tam kadro oynuyorlar. San Antonio Spurs'a karşı oynayacaklar tam kadro. Ve bu maçı zorlayıp kazanmak zorunda oldukları için liderlik için kazanacaklardır. San Antonio Spurs'ta ise tabii ki onlar neredeyse 3 aşağı 5 yukarı play-in potasını garantilemiş gibi gözüküyorlar. Pek daha garanti değil. Son maçlarda yine kazanmaları lazım. Ama biraz daha öndeler diğer takımlara. New Orleans Pelicans'a göre iki farkları şu anda var. İki maç eksikle de. O yüzden onlar da tabii ki kendi evinde kazanmak isteyeceklerdir ama kaliteli Philadelphia kadrosuna karşı, yani Joel Embiid'i nasıl durduracaklar onu bilmiyorum. Yani Joel Embiid'i bir şekilde durdurabilirlerse kazanma şansları olur. Ama burada size önereceğim şey tabii ki Philadelphia 76ers'ın galibiyeti 1.40 gibi güzel orandan Philadelphia San Antonio Spurs'ı yener diye düşünüyorum. Liderliği ele geçirmek için, en azından ikincilikten düşmemek için de bu maçı kazanmak zorundalar. Üçüncü maçımız da bu arkadaşlar. Dördüncü maçımıza geliyoruz.
Geçen de söylediğim gibi dördüncü maçımız Los Angeles Lakers Toronto Raptors. Günden güne, maçtan maça göre Anthony Davis de daha iyi duruma gelecek. LeBron James de daha iyi duruma gelecek. Tabii ki %100'lerini ne zaman yakalayacaklar onu göreceğiz. Tabii ki bu maçta olmayacaktır ama biraz daha yüzdeli, biraz daha kaliteli oyun çıkartırlarsa zaten Toronto geride kaldı. Play-in potasının da gerisinde kaldı. Şansları biraz zor. Play-in potasını yakalama şansları da biraz zor. 3 fark Washington Wizards onlara 3 fark attı. 3 galibiyet farkı attı. Los Angeles Lakers karşısında Los Angeles Lakers da tabii ki en azından bari 6.lıktan play-in potasına düşüp de ekstra maçlar oynamamak için o en azından bir 6.lıkta kalmayı çalışacaktır 5. ligde ya da o yüzden onlar da artık kazanma serisine girmek zorundalar. 3 aşağı 5 yukarı tam takım oynamaya başladılar. Tabii ki %100 performansları olmasa da Anthony Davis'in daha etkili olacağı bu maçta Los Angeles Lakers'ın kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Dördüncü maçımız Los Angeles Lakers Toronto Lakers'ın galibiyeti 1.30 orandan. Zor da olsa bu kez kazanacaklardır diye düşünüyorum Los Angeles Lakers. Böyle yaptığımız dörtlü maç tahminlerinden sonra tabii ki öne çıkartacağımız bir üçlü olacak. Bir ikili olacak daha doğrusu. Öne çıkartacağımız ikili arkadaşlar, ilk maçımız Dallas Sacramento maçı. Dallas Mavericks dediğim gibi Doncic'in liderliğinde ve diğer oyuncuların katkılarıyla Sacramento karşısında, eksik olan Sacramento karşısında yeneceklerdir. Yenmelerini bekliyorum. İlk maçımız 1.30 1.35 orandan onu alabilirsiniz Dallas'ın galibiyetini. İkinci maçımızda dediğim gibi az önce de anlattığım gibi San Antonio Spurs Philadelphia 76ers maçı. Joel Embiid'i durdurma imkanları olur mu San Antonio'nun göreceğiz ama durduramazlarsa büyük bir ihtimal durduramayacaklar. İkinci öne çıkarttığım maç San Antonio Spurs Philadelphia 76ers maçı, Philadelphia'nın galibiyeti arkadaşlar 1.40 orandan. Bu ikiliyi öne çıkartıyorum. Bu ikiliyi bu oranlarla oynarsanız ya 1.80 1.90 civarında iki orana yaklaşmış olursunuz ve iyi bir şekilde kazanmış olursunuz. Tabii ki buna isteyen Los Angeles Lakers'ı da ekleyebilir. Anthony Davis'in, LeBron James'in daha etkili oyunuyla Los Angeles Lakers'ın da kazanmasını bekliyorum. Üçlü yapmak isteyen bu ikilinin yanına Los Angeles Lakers'ın da galibiyetini ekleyip üçlü olarak 2.5-3 civarlarında oranda alabilir arkadaşlar. Maç sonucu olarak önereceğimiz bu. Şimdi geçiyoruz toplam sayı baremlerinde üçlümüze. İlk maçımız Dallas Sacramento maçı. Sacramento genelde açık oynayan, Dallas'ta açık oynayan, pek fazla defansif oynamayan iki takım karşılaşacak. Burada tabii ki fazla sayı çıkmasını bekliyorum. 224'ün üstünde toplam sayı bareminin aşılmasını bekliyorum arkadaşlar. İlk maçımız Dallas Sacramento maçı 224.
Toplam sayı üstü. İkinci maçımız da San Antonio Spurs Philadelphia 76ers. San Antonio Spurs ne de olsa maça asılacaktır. Bir de kendi evinde oynuyorlar. Yani 100 sayının altına düşmelerini beklemiyorum. Altında kalmalarını beklemiyorum. Philadelphia'da zaten maçı kazanmak için mecburi bir 120 sayı civarlarına çıkmak zorunda kalacak. Embiid'in de etkili oyunuyla birlikte bunun aşılacağını düşünüyorum. Yani toplam sayı bareminde burada 219'un üstüne çıkacaklarını düşünüyorum bu maçta. Yani toplam sayı 219 üstünde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ve üçüncü maçımız Los Angeles Lakers Toronto maçı. Burada da genelde az sayı atılması bekleniyor. Ama Anthony Davis'in ve LeBron James'in bu kez daha etkili bir maç çıkartacağını, karşı tarafta da Van Vliet, Siakam gibi oyuncular, Anunoby gibi oyuncular var fazla sayı atabilen. Buna göre bu maçta da 215'in üzerinde toplam sayı bareminin aşılmasını bekliyorum arkadaşlar. Toplam sayı olarak 215 sayının üstü. Hızlıca tekrarlıyorum. Dallas Sacramento maçı 224 üstü toplam sayı. San Antonio Spurs Philadelphia 76ers maçı 219 toplam sayı baremi ve Los Angeles Lakers Toronto maçı Anthony Davis yani toplam sayı olarak 215'in üstünde. Şimdi oyunculara geçeceğiz tabii ki. Oyuncu baremlerinde alt üst rakamlara geleceğiz. İlk oyuncumuz Dallas Mavericks Sacramento maçından Luka Doncic olacak ilk oyuncumuz. Yani Doncic'in liderliğinde dediğim gibi Doncic'in 31 sayı üstünde atmasını bekliyorum. İlk oyuncumuz Luka Doncic Dallas Sacramento maçında. İkinci oyuncumuz San Antonio Spurs Philadelphia 76ers maçında Joel Embiid. Joel Embiid'i durdurabilecek durumları olmadığını düşünüyorum San Antonio Spurs'ın. O yüzden Joel Embiid de 25 sayı üstünde atacaktır. Yani ikinci oyuncumuz Joel Embiid 25 sayı üstü. Ve üçüncü oyuncumuz Los Angeles Lakers Toronto maçında arkadaşlar Anthony Davis olacak. Anthony Davis'ten çok daha iyi performans bekliyorum bu maçta. Yani o da 22'nin üzerinde sayı atmasını bekliyorum. Yani sayı olarak Anthony Davis üçüncü oyuncumuz 22 sayı üstünde. Hızlıca tekrarlıyorum yine bunları. Dallas Sacramento maçından Luka Doncic 31 sayının üzerinde. San Antonio Spurs Philadelphia 76ers maçından Joel Embiid 25 sayı üstünde ve Los Angeles Lakers Toronto maçından Anthony Davis 22 sayı üzerinde arkadaşlar. Bu sayı üst baremlerini de ikili ikili oynarsanız daha iyi bir şekilde kazanmış olursunuz arkadaşlar.
Bugünkü bu akşamki videomuz böyle oldu. Herkese kupon başarıları diliyorum. Bizi izlemeye, desteklemeye, abone olmaya devam ederseniz arkadaşlar seviniriz. Tabii ki like'ları da yani beğenileri ve yorumları biraz daha yükseltirseniz, ızlatır, daha fazla verirseniz size teşekkürler ederiz. Başarılarımızı daha fazla tabii ki öne çıkartmış olursunuz. O yüzden herkese kupon başarıları, bol şanslar, iyi kazançlar. Değişik ortamlardan böyle video çekmeye çalışacağım biraz biraz imkana göre. Yavaş yavaş da daha erkenden videoları yayınlamaya başlayacağım. Herkese başarılar, iyi şanslar, iyi akşamlar diyelim.